Evet ya, bu Ankara çingeneliğini belli ediyor arkadaşlar. Çorum çingene, Yozgat çingene, Çankırı çingene, çingene Ankara çingene. Evet ya, güller çok güzel açmış. Çingenelerin memleketinde. Ya bu çingenelik değil de ne ya? Sabahın bu saatinde düğün mü olur ya? Kına düğün. Düğün kalabalığına bakın saat. Sabahın köründe düğün kalabalığı var yani. Evet, hatta gelin adayının kendisi de görünüyor orada. Muhtemelen ranttan dolayıdır ya. Yani burada bir sürü rant topluyordur insanlar işte. Yani saat saatlik kira alıyorlardır bu düğün kiralama olayından. İnsanlar sabahın böyle komik bir şey olabilir mi ya? Cuma sabahı düğün var burada. İnsanlar toplanmış falan. Evlenmek tek problemleri çoğalmak herhalde. Yeterince insan yok ya yeryüzünde. Neyse arkadaşlar, insanların modunu düşürmüşler ya bu online sınav diye. İnsanlar acayip mutsuz yani. Online sınav olayı mutluluk getirmemiş yani. Tam tersine insanların istemediği bir durum yani online sınav. Ya network'i iyi olup evet kopya çekenler var. Ya böyle işte düşünün, bu insanlar daha sonraki mesleki hayatlarında ne kadar iyi olabilirler. Tamamen başkalarına bağlı günlük yaşamda ilerlemeleri. Bu özgüven yükseltici bir şey değil ki yani. Tamamen değişik. Yani onaylanmış, kabul görmüş, tasdik edilmiş. Yani toplum tarafından kabullenmiş kopya sistemleriyle herkes doksan alıyor ve olay orada bitiyor yani. Sonra diplomalı doktorlar, işte dört yüze yakın insan mezun oluyor falan filan. Yani bütün bunlar hani gerçek anlamda doktorlardan ya da hastanelerden beklentisi olan insanlar için bayağı kötü bir şey yani. Ya o kadar doğal sınav sistemleri varken laboratuvarda dersti basit bahanelerle işte yok şey oldu, felaket oldu, deprem oldu, sel oldu. Aman da okullar tatil olsun, üniversiteler kapansın, insanlar evlerine kapansın. İnsanlar obez olsun, şişmanlasın. Bilgisayarın başında eriyor ya insanlar, bilgisayarın başında resmen. Yani bilgisayarın başında yaşam mı olur?
Yani sürekli ekran. Ha, beş soru için on dakika ekstra zaman koymuşlar. on dakika sonra beş soruluk sınav başlıyor. Laboratuvar sınavı. O da sadece beş soru. Her dersten ikişer soru koymuşlar. Birinden iki soru, birinden üç soru mikrobiyoloji ve patoloji. Düşünebiliyor musunuz ya? Yani böyle garip sınavlarla uğraşıyoruz. Laboratuvar yoksa niye sınav var ki yani? Laboratuvar olmadı işte, bunun bu kadar basit yani. Bir şekilde laboratuvar yapmadınız, o zaman sınavına da gerek yok. Ye pis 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 pis. İnsanlar laba gitmeden hani preparat çalışıyorlar falan filan işte. Evet, kediler birikmiş vallahi burada ama biriktikleri yer çok kötü bir yer. Ben bilmiyorum o dikenli tellerin arasında nasıl rahat ediyorlar işte. Kedilere sormak lazım. Yani evet, bu yürüyüş her şeye rağmen iyi oldu ya. Böyle bilgisayarın başına sabitlemişler insanlar. <coughs> Ya onu bırakın, bilgisayarın başına sabitlenmeden önce insanlar günlerce ders çalışıyorlar. Hatta bir ay boyunca hep aynı şeyleri çalışıp duruyorlar. İşte yani sabitlenmiş oluyorlar masada, bilgisayarın karşısında. Artık kağıt versiyonları bile çok ucuz değil yani ders notlarının. Zorlaştırılmış bir hayat var arkadaşlar. Kimse öğrenme taraftarı değil yani. Evet, öğrenme taraftarı olan insan pek kalmamış. Evet, burada ana meydandan dönebiliriz. İyi günler, hoşça kalın.